Merhaba arkadaşlar. Şu balık sırtı çantanın kapağını yapmıştım. Şimdi bu kapağı bu gövdeye nasıl dikeceğiz onu göstereceğim. Şimdi bakın, şununla ilgili videom var. YouTube oynatma kanalımı incelerseniz orada bunu görebilirsiniz. Şimdi buradan itibaren şu şekilde tutuyorum ve ipim burada. Şuradan içeriye geçiyorum. Şöyle. Atlayarak dikeceğiz arkadaşlar bunu. Şimdi buradan şöyle bakın, buradan şöyle geçeceğim. Yani birbirinin içinden geçerek, dolaşarak yapacağız. Çünkü kağıdı delme şansım yok biliyorsunuz. Delemem. Şuradan tekrar yukarıya çıktım. Ve bakın ipimi buraya sıkıştırdım. Şu vaziyette yukarıya çıkacağım. Bakın. Çıktım. Buraya sıkıştı. Bakın şöyle. Şimdi ipimi şöyle şu derinin şuradan içinden geçiriyorum. Alttan geçirdim bakın. Şimdi şuraya şöyle bakın, burada minik minik şeyler var, dikişler var. Bu dikişin içine girdim. Deriye. Çektim ipimi. Bakın. Ve bu sefer ne yapıyorum? Şöyle şunun içinden geçiyorum. Bakın şöyle. Bu buraya sıkıştı. Gördünüz mü? Şimdi bu sefer ne yapıyorum? Şunun içinden geçiyorum. Şöyle. Dolaşarak dikeceğiz arkadaşlar bunları. Başka türlü olmaz. Şimdi şuraya tekrar benim gelmem lazım. Onun için ne yapıyorum? Şuradan şöyle ve buradan şöyle şöyle ve bakın arkadaşlar bu sefer şimdi bakın şurayı ve şurayı diktim. Bu sefer şuna gireceğim. Bakın şuraya. Şunun içine giriyorum. Bakın şuraya.
Bu şekilde dikilecek arkadaşlar deri kapaklar. Ve hemen şurası delik. Buraya giriyorum. Ve aynı şekilde şuradan şöyle altından mesela şuradan dönelim. Şöyle şuradan bu tarafa geçelim. Dolaşıyoruz arkadaşlar. Başka türlü olmuyor. Tekrar buraya geliyoruz. Ve bu sefer bakın şu dikildi. Şunu dikeceğim. Bakın şurada ipim. Şuna gireceğim. Bakın şöyle. Şuraya gireceğim. Bu şekilde. Ve şuna bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar bunu dikeceğim. Diyorum. Tam denk geldi bakın. Görüyor musunuz? Buradan şöyle tekrar buraya geldi. Buradan şöyle şöyle gelelim şuraya. Buradan şöyle buradan tekrar dönüyoruz. Ve bu sefer arkadaşlar birazcık daha ilerisinden içeriye giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle şunlar bakın. Bakın bununla ilgili videomu izlerseniz orada bu deri kapağı nasıl diktiğimi gösteriyorum. Anlarsınız. Şimdi aşağıya geçtim. Şuradan giriyorum. Bakın. Kaldırıyorum. Şunun içinden giriyorum. Ve bak döndürüyorum. Buradan tekrar yukarıya çıkıyorum. Bakın şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan aşağıya iniyorum. Bakın şöyle.
İpim burada. Şimdi buraya geçiyorum. Buradan tekrar şuradan yukarıya çıkıyorum. Bakın. Aynı yere. İpimi böyle çekiyorum ve arkadaşlar bu sefer şuradan çıkıyorum. Her seferinde bir üstteki deliğe giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu deri kapağı çantaya dikmiş olacağım. Bakın şöyle. Şimdi buradan şuna bir daha gireyim. Bu tarafa geçeyim. Çünkü şuradan girecek yer bulamadım. Şöyle şuradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle giriyorum şuradan bu sefer. Şöyle. Buradan buraya geçtim. Bakın buradan buraya geçtim. Tekrar buraya geçtim. Bakın şuraya. Bakın buraya geldim. Buraya geçtim tekrar. Ve şu şekilde tekrar şuradan yukarıya çıktım. Şöyle. Bakın. Evet. Bakın şurayı biraz daha geçeyim. Bir daha geçeyim. Şuraya bir daha girdim. Bu sefer arkadaşlar şuraya gireceğim. Şuna giriyorum. Ve artık kapatıyorum. Bakın. Tamamen tuttu. Görüyor musunuz çantanın kapağı? Bakın arkadaşlar ipi böyle getirdim bu tarafa. Şuradan. Şöyle. Ve bunu şurada soktum içeriye. Ve şöyle tekrar önce deriye soktum bakın. İpi deriye soktuktan sonra şöyle kağıdın içine girdim tekrar. Gördünüz mü? Bakın. Şu arayı sıkıca tutturmam lazım bu başı. Tekrar buradan yukarıya çıkıyorum. Tekrar şu aradan şöyle bu tarafa geçiyorum. Şöyle buraya geliyorum.
Buradan tekrar şimdi şöyle şuraya çıkıyorum. Bakın şu köşeye. Bakın. Tamam. Evet. Ve şuradan tekrar içeriye geçiyoruz. Ve buralardan bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Çantanın kapağını bu şekilde dikmiş oldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapağı, deri kapağı çantaya diktim ve çantam bitmiş oldu. Videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.